Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda hem hafif hem de inanılmaz lezzetli bir tarif hazırlıyoruz. Yoğurtla buluşan zeytinyağlı taze fasulye mezesi. Rengiyle iç açan, kokusuyla iştah kabartan bir meze bu. Üstelik yapımı da çok kolay. Malzemeler de her evde bulunacak türden. Şimdi gelelim tarifimizin en keyifli kısmına. Tüm sebzeleri birlikte hazırlayalım. İlk olarak taze fasulyelerle başlıyorum. Ben her zaman önce uç kısımlarını alırım. Çünkü çok sert kısımlar pişerken hem geç yumuşar hem de ağızda lifli bir his bırakır. Ben bu tarifte fasulyeleri julyen yani uzun ve ince şeritler halinde doğramayı tercih ediyorum. Hem görüntü olarak çok zarif duruyor hem de pişme süresini kısaltıyor. Kalın kalın doğranan fasulyeler bazen ortadan sert kalabiliyor. O yüzden ince ince doğramak önemli. Fasulyeleri doğradık. Şimdi sıra havuçlarda. Havuç bu tarifin rengi, enerjisi diyebilirim. Ben havuçları da aynı şekilde julyen doğruyorum. İstersen rendenin kalın tarafıyla da doğrayabilirsin. Ama o zaman kavururken biraz daha dikkat etmen gerekir. Çünkü çabuk yumuşar. Havuçları doğradıktan sonra bir kenara alıyorum. Sırada sarımsak var. Bu tarifin ruhu, kokusu, lezzeti sarımsakta gizli diyebilirim. Ben iki diş sarımsak kullandım. Ama sarımsak seviyorsan üç diş de ekleyebilirsin. İnce ince kıy, hatta istersen rendenin küçük tarafında rendele. Sarımsak pişerken aromasını yağa bırakıyor ve o zeytinyağıyla birleşince efsane bir koku çıkıyor ortaya. Ve geldik domatese. Ben kabuğunu soymayı tercih ediyorum. Çünkü pişince daha pürüzsüz bir kıvam veriyor. Bir adet orta boy domatesi küp küp doğruyorum. Domates hem yemeğe biraz sululuk katıyor hem de fasulyeye o yumuşacık kıvamı veriyor. Malzemelerimiz artık hazır. Fasulyeler doğrandı, havuçlar, biberler, sarımsak ve domates hepsi sıraya girdi. Şimdi sıra geliyor o mis kokulu kavurma aşamasına. Hazırsan ocak başına geçelim. Mutfağımızı nefis bir sebze kokusu sarsın. Evet, şimdi o mis kokulu aşamaya geldik. Tavamı ocağa alıyorum. Altını orta ateşte yakıyorum. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum. Bu aşamada istersen yarı yarıya sıvı yağ da kullanabilirsin. Ama ben bu tarifte tamamen zeytinyağı kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hem hafiflik hem de o güzel aroma tam bu tarife yakışıyor. Ben zeytinyağlı tariflerde özellikle geniş tabanlı bir tava kullanmayı seviyorum. Çünkü sebzeler birbirine çok sıkışmaz, daha güzel kavrulur. Yağ ısınırken tavaya yaklaştığınızda o ilk zeytinyağı kokusu mutfağı sarıyor zaten.
Şimdi ısındığından emin olduğumda ilk olarak fasulyeleri ekliyorum. Fasulyeyi yağla buluşturduğunuz anda çıkan o cızırtı sesi. İşte o an benim için tarifin başladığı andır. Fasulyeleri bir iki dakika kadar yalnız kavuruyorum. Ardından ince doğradığım sarımsakları ekliyorum. Sarımsak hemen kavrulmaya başladığında inanılmaz bir koku yayıyor ortama. Ama dikkat edin, sarımsakları fazla bekletirseniz rengi döner ve acılaşır. O yüzden fazla kızartmadan karıştırın. Şimdi sıra havuçlarda. Doğradığımız havuçları da ekliyorum. Havuçlar biraz daha sert bir sebze olduğu için önce onlar fasulye ile birlikte kavrulmalı. Orta ateşte güzelce karıştırarak altı yedi dakika kadar kavuruyorum. Burada önemli olan sebzelerin diri kalması ama çiğ olmaması. Yani yumuşayıp renk değiştirmeye başladığında tam kıvamında demektir. Sebzelerimizi kavururken minik bir püf noktası vereyim. Eğer fasulyeleriniz çok taze değilse, yani biraz sert bir cinstense doğradıktan sonra kaynar suya üç dört dakika kadar atıp şok haşlama yapabilirsin. Böylece pişirme süren kısalır ve fasulyelerin rengi de daha canlı kalır. İkinci püf noktası da eğer sebzeler tavaya yapışıyorsa demek ki yağınız az gelmiş olabilir. Korkmayın, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip şöyle bir çevirin. Hepsi toparlanır. Şimdi sıra geldi baharatlara. Baharatlar bu tarifin gizli kahramanları. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharatları ekledikten sonra şöyle bir karıştırın. Sebzelerin her tarafını o renkli baharatlar güzelce bulaşsın. Zeytinyağıyla birleşince ortaya inanılmaz bir renk çıkıyor. O turuncu kırmızı karışımının arasında yeşil fasulyeler o kadar canlı duruyor ki tam bir yaz tablosu gibi. Baharatları ekledikten sonra beş altı dakika kadar daha kavuruyorum. Bu aşamada sürekli karıştırın ki baharatlar yanmasın. Zaten o sırada mutfağa yayılan koku her şeyi anlatıyor. Kavurma işlemi tamamlanmaya yakınken kapya biberleri ekliyorum. Ben bugün buzluktan çıkardığım kapya biberleri kullanacağım. Yazdan güzelce temizleyip dondurduğum biberleri böyle tariflerde değerlendirmek harika oluyor.
Kapya biberleri diğer sebzelere göre daha narin olduğu için en sona bırakıyorum. Biberler de hafifçe renk değiştirene kadar kavuruyorum. Artık tüm sebzeler birbirine karıştı. Renkleri iç içe geçti. Tam da o noktada bir su bardağı suyu ekliyorum. Suyu eklediğinizde çıkan o buhar sesi gerçekten mest ediyor insanı. Ve hemen ardından doğranmış domatesleri ekliyorum. Domates hem lezzet hem de kıvam veriyor. Tavanın kapağını kapatıyorum ve orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar pişmesi yeterli ama mutlaka kontrol edin. Fasulyeniz yumuşayana kadar pişirin. Eğer fasulyeniz biraz sert bir cinstense suyu azaldığında birkaç kaşık sıcak su ilave edebilirsiniz. Yavaş yavaş fasulyelerin rengi dönmeye, havuçların yumuşayıp parlaklaşmaya başladığını göreceksiniz. İşte o an geldiğinde ocaktan almaya hazırız demektir. Ocağın altını kapatmadan önce şöyle son bir kez karıştırıyorum. Tüm sebzeler birbirine geçmiş, baharatlar iyice oturmuş. Şu an hem rengiyle hem kokusuyla tarif tam kıvamında. Ve şimdi fasulyelerimizi bir kenara alıyoruz. Biraz dinlenirken biz hemen yoğurtlu tabanını hazırlayacağız. bir iki diş ezilmiş sarımsak, bir tutam tuz ve bir kase yoğurdu birlikte karıştırıyoruz. İstersen süzme yoğurt kullanabilirsin. Kıvamı daha yoğun ve kremamsı olur. Ama ev yoğurduyla da harika bir sonuç elde edilir. Önemli olan yoğurdun lezzetli olması. Şimdi bu sarımsaklı yoğurdu servis tabağının tabanına yayıyorum. Ben geniş bir tabak kullanıyorum. Çünkü üzerine dökeceğimiz sebzelerin renkleri böyle daha güzel görünüyor. Yoğurdu yayarken kaşığıyla şöyle dairesel hareketler yapıyorum. Pürüzsüz bir zemin oluşsun. Zaten yoğurt o anda mis gibi sarımsak kokusunu veriyor. Şimdi sıra geldi fasulyelere. Sıcakken dökersen yoğurdun hafif eriyip karıştığını görürsün. Tam bir lezzet dengesi ama istersen ılık da servis edebilirsin. Tamamen damak zevkine kalmış. Benim tercihim ılık haldeyken yoğurdun üstüne dökmek. Kaşıkla yavaşça alıyorum, yoğurdun üstüne gezdiriyorum. O anda o renk geçişi, yeşil fasulyeler, turuncu havuçlar, kırmızı biberler hepsi birbirine karışıyor. Tam bir görsel şölen oluyor. Hem sağlıklı, hem pratik, hem de lezzet garantili. Deneyen herkesin favorisi olacak bu tarifi mutlaka deneyin. Hatta sevdiklerinizle paylaşın. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.